Şimdi hemofili hastalığı nadir bir hastalık olmakla birlikte kişiye, aileye ve topluma ciddi oranda yük bindiriyor. Niye diyeceksiniz? Kişiye bir kere bir kişi hemofili hasta olduğunda gerçekten büyük zorluklarla karşılaşıyor. Onu biliyoruz. Ailesi çocuğunu büyütürken kanamaları oluyor, işte gece yarısı tedavi hastaneye gidiyor, geliyor, ev tedavisi konusunu öğreniyor, çocuğuna yapıyor, kendi işinden gücünden kalabiliyor. Demek ki kişi ve aileye önemli bir yük bindiriyor. Peki topluma niye yük bindiriyor? Nadir hastalık olmasına rağmen çünkü çok pahalı tedavi ürünleri kullanılıyor. Hemofili hastalarında kullandığımız faktör ilaçları, damardan uyguladığımız faktör ilaçları tamamen yurt dışından ithal edilen ilaçlar. Ve Türkiye'de yaklaşık yılda hemofili hastalarına, ki yaklaşık 6000 civarında hemofili hastası var, toplam bu ilaçlar için yılda harcanan para 500 milyon TL civarında. Yani yarım milyar TL civarında yılda bu kadar para harcanıyor. Ortalama bir hemofili hastasının maliyeti de 150 bin TL yılda. Şimdi ama SGK kronik hastalık olduğu için, hayati bir hastalık olduğu için bu hastalardan ek pay almıyor. Yani bunlar kontrole geldiklerinde hastaneye de yatsalar, ayaktan da ilaç yazdırsalar ek para ödemiyorlar. Hastalarımız öyle olması lazım ki hayat boyu devam eden bir hastalık. Yani hastanın cebinden 5 kuruş para çıkmıyor. Fakat tabii kişiyi, aileyi hırpalayan bir hastalık ama o maliyet SGK yani devletimiz tarafından yurt dışındaki ilaç firmalarına ödendiği için toplumsal maliyeti oldukça yüksek bir hastalık. O nedenle bu ilaçları kullanırken de son derece dikkatli olmamız ve yeteri kadar, gerektiği kadar kullanmamız lazım.